Asrın'a çok iyi sapladı. Asrın öyle keskin bir geçiş yaptı ki İslam hakkında pek bir bilgisi olmadan gaza geldi. Asrının karşısına kedi koysan kedi haklı olur. Ya arkadaşlar, şeriat deyince niçin aklınıza devlet yönetimi geliyor? Kur'an'da devlet diye bir kelime var mı ki? Devlet. Arapça bir kelime olsa gerek devlet. Neyden türüyor acaba? Veletten mi türüyor? Bak, tamamen hiçbir bilgim olmadan sallıyorum. Velet, korumaya muhtaç olan, devlet, onu koruyan. Müthiş salladım. Ama sanki biraz destekli sallamış olabilir miyim sanki ha? İnanılmaz salladım. Belki de Türkçe ya da Farsça bir kelimedir. Tüm tezim davleden geliyor. Davle ne demek? E, yönetmekle alakalı bir şey olsa gerek. Devlet kelimesi Kur'an'da geçmiyor benim bildiğim. Ama toplum yönetimiyle ilgili bazı kurallar var. Ya şeriat dediğin toplum yönetimi değil sadece arkadaşlar. Her şey. Her şey. Bireyin yaşamıyla ilgili her şey. Demokrasiyi destekleyen bir iki ayet var. Şöyle. Kur'an'a göre demokrasi doğru yönetim biçimidir ya da yasaktır denilemez. Kur'an'a göre anayasal monarşi de olur. Özel mülk, ticaret özgürlüğü, çeşitli insan hakları olduğu sürece her yönetim sistemi İslam'a uyar. Şeriat dediğiniz şey sünni şeriatıdır, akla o gelir. Ben hep diyorum size, Türkiye'ye iki yönetim sistemi gelirse direkt kaçarım. Sünni şeriatı ve sosyalizm. Bunlarda asla yaşamak istemem. Demokrasiye işaret eden ayetler, evet. Bir, işi ehline verin. İki, onlar işlerini danışarak, şura ile yaparlar. Şura suresi. Şurayı bugün hani hala kullanılır ya, bilmem ne bakanlar şurası. Şuranın kelime anlamı aslında meclistir. Ama bu meclis bütün halkın katıldığı bir meclis midir? Yoksa işin ehillerinin katıldığı bir meclis midir? Onu bilemem. İşin ehillerinin katıldığı bir meclis olması oligarşi tehlikesini doğurur. Fakat demokrasi de başlı başına bir tehlike. Biliyorsunuz Aristo şeydir, demokrasi karşıtıdır. Yani Aristo'nun demokrasi karşıtı olması demokrasiyi bitirmiyor ama kötü yönetim sistemleri arasında sayıyor yani demokrasiyi. Yozlaşmış sistemler arasında sayıyor. Ben gerçekten demokrasiyi necessary evil olarak görüyordum ama artık sırf evil olarak görmeye daha meyilliyim. Oligarşiye kesinlikle karşıyım. Hayır, o yani bir grup kartel tarafından yönetiliyor. Oligarşiye kesinlikle karşıyım. Sokrates de demokrasi karşıtı, evet. Ya tabii bu adamlar yani bizim gibi demokrasiyle doğup büyümüş insanlar değil. O yüzden demokrasi hakkında görüşlerinin Belki biraz gerçek dışı olma ihtimali var. İçinde yaşamadı yani içinde ama daha objektif savunuyor, e, fikirler sunuyor olabilirler bu insanlar. Yani <clears throat> demokrasi en çok iktidarın işine yarar. Yani vasatı oynuyorsun demokraside. Hep derim size vaşe döle puş. Bu adam sahibiden bir puştur, faşisttir. Fakat der ki demokrasi de seçim kazanmak için çoğunluğa oynaman lazım. Doğru. Çoğunluk vasattır. Bu da doğru. Biliyorsunuz zekada çan eğrisi vardır. Aptal da dahi de azdır ama çoğunluk vasat, ortalama tiplerdir. Ve dolayısıyla demokrasi çoğunluğun isteklerini yerine getirmeye çalışan bir yönetim sistemi olduğu için seleksiyonu tersine çevirir. Demokrasinin iş görmesi için çoğunluğu kandırmak, sizin ha ha sizin dediklerinizi yapacağız deyip toplumu ileri götürecek hamleler yapmak gerek. Peki devlet toplumu ileri götürmek için ne yapmalı? Size söylüyorum. Güvenlik dışında hiçbir şey. Ben önceden okulların, hastanelerin tamamen özelleşmesine karşıydım. Yani daha doğrusu belirli bir fikrim yoktu. Soner'in yüz elli iki yüz hasta görüp benim kadar para kazandığını görünce hastanelerin de okulların da tamamen özel olmasını savunuyorum ha. Tamamen yani ben bayağı klasik liberalizmden, Adam Smith liberalizmden tamamen liberteryenliğe kaydım kayacağım. Yani daha sağa, political compass'te daha sağa kaydım kayacağım. Kaydım hatta kaydım.